Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda işlemci yüzde yüz kullanılıyor hatası ile ilgili bir video çektim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle sistem boştayken normalde bizim işlemcimizin e, kullandığı kapasite yüzde on on beş o civarlarda olması gerekiyor. Ya da işlemci çok güçlüyse daha da düşük olabilir. Bu arka planda çalışan uygulamalarınızın çokluğuna göre değişiklik gösterebilir. Benim arka planda çok fazla uygulamam olmadığı için çalışan, dolayısıyla e, şu anda Chrome kayıt programı dahil her şey çalışmasına rağmen yüzde on ikilik bir dilimde arkadaşlar. Eğer bu dilim sizde çok yüksekse muhtemelen arka planda çok fazla gereksiz uygulama çalışıyor demektir arkadaşlar. Siz bunun üzerine bir de oyun açtığınızda veya bir ağır bir uygulama açtığınızda bu kapasite yüzde yetmişlere seksenlere ne yapar? Çıkar arkadaşlar. Bir de soğutma sisteminizde problem varsa sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Bunun için öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu yapıyoruz. Öncelikle çok kısa olarak yüzeysel bahsedeceğim. Ee, arama kısmına arka plan uygulamaları Windows onda bu şekilde arka plan uygulamaları yazıyorsunuz. Kullanmadığınız hepsini kapatıyorsunuz ve arka planda çalışmasına izin vermiyorsunuz. Gereksiz programlarınızın, e, kullanmadığınız programların arkadaşlar. Windows on birde başlangıç uygulamaları yazıyorum arama kısmına. Çıkan bu menüdeki her şeyi kapatıyorum arkadaşlar. Zaten kullanmıyorum genellikle. Bunların hepsini kapattım gördüğünüz gibi. Bu şekilde siz de kapatabilirsiniz kullanmadıklarınızı. Şimdi tekrar yine arama kısmına yüklü uygulamalar yazdım. Yüklü uygulamalar karşımıza geldi arkadaşlar. Bilgisayarımızda olan bütün uygulamalar şu anda karşımızda. Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar. Burada bir tane canlı yayın programı var, Bigo Live diye. Bunu kullanmıyorum gerekmedikçe. Gelişmiş seçenekler diyorum karşısındaki üç noktaya tıkladıktan sonra burada arka plan uygulamalarına, arka planda çalışmasına izin ver diyor. Ben hiçbir zaman dedim. Kullanmadığım her programa da böyle yaptım arkadaşlar. Siz de tek tek kullanmadığınız her programın karşısındaki üç noktaya tıklayarak, gelişmiş seçeneklere tıklayarak arka planda çalışmasına izin verme diyebilirsiniz. E bu arada her programda çıkmaz bu arkadaşlar gelişmiş seçenekler. E çıkanları kapattığınızda da zaten size bu yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu adımı geçtikten sonra ikinci adımımız ve en önemli adımlardan biri olan virüs taraması arkadaşlar. Virüsler genellikle sistem dosyalarını bozduğundan dolayı sistem dosyaları, dosyaları kararsız çalışır arkadaşlar. Veya görev yöneticisinde çok fazla e, işlem yapar kendi kendine. Dolayısıyla kabaca anlatayım bu şekilde. Dolayısıyla işlemciniz bir anda yüzde yüzü ne yapar? Bulabilir arkadaşlar. Bu yüzden e, virüs taraması yapacağız. Bunun için de kullanacağım programı birazdan İnternette indireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yazıyorum hemen. İndireceğimiz programın ismi Malwarebytes arkadaşlar. Bu şekilde indir yazdım ve şurayı Türkçe'ye çevireyim, daha sağlıklı olsun. Köşede ücretsiz indir bölümüne bir kez tıklıyorum ve indirilenler bölümünü kontrol ediyorum. Muhtemelen setup bu şekilde inmiş olacak. Bir programı nasıl kuruyorsanız zaten çok basit bir kurulumu var. Bu şekilde kuruyorsunuz ve program şu şekilde çalışıyor, göstereceğim. Şimdi programın arayüzü bu şekilde. Gördüğünüz, bu, gördüğünüz gibi burada scan diyor arkadaşlar. Scan'a basıyorsunuz. Bilgisayarınızı ne yapıyor? Taramaya başlıyor. Şimdi bu virüs programı tarama yaparken ben size şu hatırlatmayı yapayım arkadaşlar. Çok detaylı bir tarama yaptığı için bu program, eğer sisteminizde crackli bir uygulama varsa bu crack dosyalarında virüs olarak algılayabilir. Lütfen bulduğu virüsleri karantinaya gönderirken veya silerken lütfen kontrol ediniz. En azından crackli dosyalarınızı iptal ederek silim yapınız arkadaşlar. Bu şekilde bir hatırlatma yapayım size. Ee, yüzeysel olarak bu şekilde taramanın nasıl olduğunu gösterdim arkadaşlar. Pause diyorum. Gerek yok. Ee, bu şekilde tarama yaptınız. Virüs bulduysa sildiniz. Daha sonra bilgisayar restart yaptınız. İşlemcinizin e, kullanımını kontrol ettiniz arkadaşlar. Bu size çözüm olmadıysa ikinci adıma geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hızlı anlatıyorum çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. Genellikle insanlar videoyu belli bir noktaya kadar izleyip çıktığı için e, dolayısıyla ben de hızlı anlatıyorum. Kimisi diyor işte çok fazla uzatıyorsun diyor. Ki benim kanalımda hiç e, on dakikalık bir videoya çok rastlamazsınız bu arada. E, neyse arkadaşlar. Size diğer bir adım olarak üçüncü parti bir uygulama kullanıyorsanız kastım nedir bundan? M S I Afterburner, Armoury Crate, G-Helper tarzı programlar kullanıyorsanız arkadaşlar, özellikle laptop kullanıcıları çok fazla kullanıyor bunları. Bu programlar çok fazla stabilize çalışmayabiliyor her gelen güncellemeyle arkadaşlar ve bu da işlemci kullanımını bazen arttırabiliyor. Özellikle Armoury Crate arkadaşlar çok stabilize olmayan bir program. Bunları temiz kurulum yaparak e, tekrar işlemcinizin kullanımını kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Temiz kurulumdan kastım şudur arkadaşlar. Denetim masasından e, silme yapmayın bu programları. Lütfen temiz kurulum yapın. Bunun için de Wish, Revo gibi programlar kullanın veya kendi kaldırma araçlarıyla kaldırın. Kayıt defteri dahil her yerden silinsin. Temiz kurulumdan kastım budur. Eğer bunların hiçbiri size çözüm olmadıysa, bütün güncellemeleriniz tam. Windows'u güncellediniz, BIOS'u güncellediniz, programlarınızın hepsi güncel, virüs taraması yaptınız, hiçbir şey çıkmadı ve size şimdi bir C M D kodu vereceğim arkadaşlar. Ee, bu C M D kodlarını C M D'yi yönetici olarak çalıştırıp kopyala yapıştır yöntemiyle yapıştıracaksınız ve daha sonra Bilgisayarınızı restart yaptıktan sonra işlemci kullanımınızı kontrol edeceksiniz. yüzde yüz oluyor mu olmuyor mu herhangi bir oyunda veya uygulamada. Şimdi o kodları e, birazdan vereceğim. Eğer açıklama kısmında da zaten bu kodları bulacaksınız arkadaşlar. Sıkıntı yok bu konuda. Virüs programının indirme linki de dahil hepsini ne yapacaksınız? Ee, bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi not defterimi açıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bu ekrana verdiğim bu kodu şu şekilde C M D arama kısmına C M D yazıyorum ve yönetici olarak çalıştırmayı kesinlikle unutmuyorsunuz bu arada. Bu çok önemli. Yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Şöyle aşağı indireyim. Şu şekilde açıklamalar kısmından şu şekilde alıyorsunuz. Kopyala ve buraya yapıştırıyorsunuz. Tekrar geliyorsunuz, bu kodu kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Şimdi birçoğunuz soracak, e, yapıştırdığımız bu kodu nereden buldun veya e, güvenli mi değil mi diye soracaksınız. Arkadaşlar, bir video çekerken tek bir kaynaktan veya tek bir videodan araştırıp video çekmiyorum arkadaşlar. on on beş tane siteye giriyorum. Yabancı kaynaklı özellikle. Türk siteleri zaten birçok e, birçok içerik üreticisi Türklerden, hepsi yabancı sitelerden aldığı için yani ben dolayısıyla hep yabancı Reddit, Microsoft'un kendi sitesi dahil buralardan araştırma yapıp size öyle aktarıyorum arkadaşlar videoyu. Microsoft'un kendi sitesindeki adminlerin de paylaştığı bir kod. Reddit'te dahil her yerde bu kod paylaşılıyor arkadaşlar. Gayet güvenilir. Bunu deneyen yüzlerce insan var. Yorumlarında gördüm ve bu kodun gayet de başarılı bir şekilde çalıştığını söylüyorlar. Tabii ki bilgisayarınızda virüs yoksa, güncellemeleriniz tamsa, BIOS güncellemesi dahil her şey tamsa, termal macununda soğutma sisteminde bir sıkıntı yoksa bu kodun sağlıklı bir şekilde çalıştığını söylüyorlar arkadaşlar. E son olarak da zaten konuya değindim biraz. Termal macununuzu, bu işlemlerin hiçbiri işe yaramadıysa muhtemelen sıcaklık değerlerinizde kontrol etmenizi, soğutma sisteminizi, termal macununuzu kontrol etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Video biraz uzadı, kusura bakmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.